Sonradan gelişen otobiyografik belleğimiz bizi geçmiş ve gelecek arasına konumlandırdı. Bu gelişimle yapılacak bir işe karar verirken sonrasında ne kazanacağımızı öngörebilmeli ve ona göre davranabilmeliyiz. Beynimiz muhteşem fakat bir o kadar da manipülasyona uygun bir yapı. Ayna nöronlarımız her an yanlış yönlenecek şekilde etkiye açık. Mesela kapitalizm güzellik kriterimizi belirliyor kim oluyorsa. Ne diyor? Köfte dudak, patates yanak, uzaya bakan kaşlar güzel diyor. Hurra, parası olan estetik merkezinde ve sonrasında aynı tornadan çıkmış, doğası bozulmuş insanlar ortada cirit atıyor. İyi de biz ne kazandık? Tüm bunlar ne içindi? Daha çok beğenilmek içindi, değil mi? İyi de beğenilip beğenilmeyeceğimizi dış görünüşümüz değil, kimyamız belirliyor. Kim kazanıyor bu durumda? Bilgiyi bilen sistem kurucuları. Maalesef kendi doğamızı da aptalca böylelikle katlediyoruz. Bir hatun yalnızca gözleri görünecek şekilde örtünür. Diğeri alabildiğine neredeyse çırılçıplak dedirtecek kadar açılır ve kendini özgürlüğün dibine vurmuş sayar. Oysa en tehlikelisi insan için özgürlük prangasıdır. Hele entelektüel devreleri olgunlaşmadıysa her türlü toplum dışı ahlaksız tavırları ondan bekleyebilirsiniz. Ne yazık ki tüm bu kutup davranışlar yanlış hayat bilgisi kökenli. Doğru davranışın bilgisi doğadadır. Örneğin hidrojen kendi başına yanıcı, oksijen ise yakıcı olmasına rağmen iki hidrojen atomu bir oksijen atomu ile birleşerek hayat veren suyu oluşturuyor. Ölçü önemlidir. Doğadaki altın oranı, harmoniyi, gizli simetriyi bilmiyorsan nasıl davranman gerektiğini de bilemezsin. İnsanın davranışını belirleyen, kendini oluşturan atomik düzeyde bilinçli yapılar ve onlar gösterilen hedefe doğru sürekli beden beyin organizasyonumuzu yapılandırıyor. Yukarıdan gösterilen hedef yani bilgiler ne kadar yanlışsa her alanda toplumsal yıkımlar o derece kaçınılmaz olur. Kutuplar kaos yaratır. Bilim çevreleri bazen mantık dışı mottolarla gündem oluşturuyor. Mesela zamanda geriye gitmek gibi. Oysa zamanda ne ileri ne geri gidemezsin. Her şey anda şimdi de gerçektir. Çünkü hayat sistemi bizleri her şeyi oluşturan en minik kuant denilen canlı varlıklarla başlar. Kuantlar birleşir, moleküller, hücreler, bedenler, bitki, hayvan, insan yani üst sistemleri oluşturur. Her kademedeki madde varlığının kendine özgü yaydığı bir sinyalizasyon vardır. Ve bu eter denilen ortak alanda birleşir. Farklı sinyaller farklı kuvvet alanları oluşturduğundan bugün karmaşıklaşan sistemlerimizin yaydığı farklı sinyaller geçmişte spektrumu kısır alanda etkileşeceği sinyali bulamaz. Şöyle de diyebiliriz. Günümüz canlısının genetik kayıtları geçmişteki varlıkların yapılarını çözemez. Dolayısıyla her varlık kendi zamanındaki varlıklarla etkileşebilir. Yani zamanda geriye gidilemez.
Geçmiş zaman İran'da çay için tatlandırıcı olarak hurma ya da üzüm kullanırlarmış. Bir gün İngilizler İranlılara şeker satmaya kalkmış. Halk öncesinde ikna olmamış. Sonrasında İngilizler mollalarla çıkar ilişkisi kurup halka cuma hutbesinde şu şekilde fetva vermesini istemişler. Allah'ın nimeti hurmayı, üzümü çaya katmak caiz değildir. Burada halk kendi organizmasını tanısa, fizik, kimya, biyoloji bilse neyin doğru olduğunu da bilecek. En azından inandığı Allah'ın yanlış yol göstermeyeceğine kanaat getirecek. Demek ki bilginin olmadığı yerde insanlar kandırılıyor. Unutmadan bu fetvalar zamanın ruhuna göre de eğilip bükülüp değiştiriliyor. YouTube'da uzun zamandır yeni dünya düzeni Great Reset'ten bahsedilirken sistemi değiştirecek deccaliyet sisteminin efendim fıtratımızı da değiştireceğine dair birçok söylemlerine şahit oldum. Bu bilgi Kur'an'da da yazıyormuş. Bu doğru. Kur'an'ı yazanlar kadim bilgi kaynaklarından derledikleri yaşamdaki evrensel tüm döngüleri de Kur'an metnine ilave etmişler tabii ki. Yahu her şeyin sürekli birbiriyle mikrodan makroya etkileşip değişip dönüştüğü dinamik bir doğada yaşıyoruz. Güneşten, yıldızdan, atmosferden, çevredeki bitkiden, hayvandan, insandan dahi yayılan nötrino denilen parçacıklar maddi yapımızı delip geçiyor ve hücre yapımızda değişikliklere sebep oluyor. Yediğimiz içtiğimiz her şeyin yapısı sürekli değişiyor. E Müslüman, sen genlere mi taktın? O vakit namazda, camide, şeytan taşlamada vakit geçireceğine bilim, teknoloji, finansın sahibi sen olup genleri ya da birçok şeyi bozanlara sen engel olsaydın. Yanlış, eksik bilgi aktarımları neticesi insanların düşünce sistematiği dumura uğruyor. Örneğin, zaman mı saati, saat mi zamanı gösterir diye sorsam, birçok kişi elbette saatin zamanı gösterdiğini söyleyecektir. Oysa saat zamanı değil, zaman saati gösterir. Çünkü öncesinde zaman vardır. Zaman maddedeki değişim dönüşümün adıdır ve maddeye ilişkindir. Bu süreci evrimsel gelişim olarak da ifade edebiliriz. Bu süreçte insanda bilgi, bilinç seviyesi artar ve sonrasında saati icat eder. Bu süreçler bilginin yani enerjinin akış yoğunluğu süreçleridir ve saat tüm süreçleri depo etmiştir. Artık sana zamanı gösterebilir. İnsan beyni muhteşem, bilmediği konuda senaryo üretiyor. Mevzuya gelelim. Şimdi Allah insana ruhundan üflemiş şeklinde fosil bilgiyi çöpe atıyoruz. Yerine hayatta karşılığı olan defalarca test edilmiş sahih bilgiyi koyuyoruz. Ruh nedir? Örneğin kötü bir haber aldığımızda üzülürüz. Bu üzgün halimize sebep olan hücrelerimizdeki kimyasal değişikliklerdir. Hücrelerdeki bu değişiklikler onları oluşturan molekül ve atomlarına kadar geri yansır. Atomların spin ve polarizasyonları değişir. Spindeki değişim ise elektrik akımlarını değiştirir. Sonuçta biyofiziko-kimyasal yani elektromanyetik alan sistemlerinde değişiklikler olur.
Ve bu durum ruhsal değişiklik olarak ortaya çıkar. Sonuç, ruh dediğimiz tüm bu etkileşimlerin ürünüdür. Kalp doktoruna gidiyorsunuz. EKG istiyor. EKG nedir? Kalbin kasılması sırasında oluşan elektriksel aktivitenin grafiksel kaydı değil mi? Bu ve benzer işlere güveniyorsak ruhla ilgili bilgiye de güvenmemiz gerekir. Şapkadan tavşan çıkarır gibi Allah ol dedi oldu şeklinde her şey olur mu? Kurnazın biri Allah'ın elçisi diye ortaya çıkıp buna insanları inandırırsa insanlar bu oluşları merak edip araştırmayan bunları Allah bilir diyen tembeller olur. Yaklaşık bir asır öncesinde doğadaki kuvvetleri oluşturan enerji faktörünün kaynağının sıfır değere indirgenemeyen kuant denilen Planck sabiti diye anılan belli bir enerji birimi olduğu anlaşıldı ve doğadaki tüm oluşlar bu birimin tam sayılı katlarından oluşmaktaydı. Bu izahlar birçok kişiye tamam da bunları yapan kim sorusunu sorduruyor hala. Tanrı'yı nasıl betimliyorsun hatırla. Ezeli ebedi varlık. Şimdi sürekli dönen bir çember gibi yaşamsal sistemi düşün. Başı sonu olur mu? Ve yaratıcı manevi alem kuantsal alemde her yerde. Onun dışında bir şey yok ki. Yaşadığımız madde alemi ise bilinçli davranan ultra minik kuant varlıkların bilgiyi eksponansiyel şekilde geliştirmesiyle sürekli değişip dönüşmekte. İnsanı rahatça sömürmek için elbet öte dünyaya inandıracaktı. Yoksa insan dünyadaki onca acıya, sıkıntıya katlanabilir miydi? İnsan varlığı bizler yaklaşık 2 milyon yıldır dünyadayız. Doğuyoruz, çoğalıyoruz, bir yandan ölüyoruz. Madde yanımız ölünce moleküllerine, atomlarına ayrışıyor sadece. Yok olmuyor. Evrende deri, kemik, taş, toprak maddelerini oluşturan proton, nötron, elektron sayısı ise 10 üzeri 80 olarak hesaplanmış. Yani evrende belli bir madde miktarı var. İnsan olduğu haliyle hurilerle keyif yapıp sürekli öte tarafta doğurursa ebediyen ebedi hayat ya, 10 üzeri 100'den fazla madde miktarı olması gerekir. Bu durum ise doğa bilimsel bilgiyle uyuşmaz. Kuant varlıklar bilgiyi yani enerjiyi bizleri daha kompleks yapılar oluşturmak üzere örgütlemeye devam ediyor. Ömrünüze değer katın. Hücrelerimiz kendilerini oluşturan atomlarla, moleküllerle fiziksel, kimyasal etkileşimler şeklinde işlem yaparlar. Cin, peri, şeytan gibi metafiziksel kavramları tanımadıklarından bunları korkulacak materyal kategorisine koyarlar. İşin en kötü yanı vücudumuza dışarıdan virüs gibi herhangi bir patojen girse en azından bunun nesnesi olduğundan vücudumuz uygun antikor ve mekanizmayı devreye sokar. Fakat cin, peri, şeytan, deccal gibi hayali kavramların nesnesi de olmadığından bu gibi kavramlara inanan bazı bireyler hayatları boyunca cin musallatı gibi kendi zihinlerinin ürünü saçmalıklarla psikotik vakalar olarak yaşamlarını sürdürmek zorunda kalırlar. Toplumların başına gelmiş en büyük patojenler peygamberler ve din adamlarıdır.
Bilim insanları bizler bir konuda karar vermeden önce hücrelerimizin saliseler öncesinde karar verdiklerini ispatladılar. Yani özgür irademiz yanılsama. Fakat bir noktaya dikkat. Beynimizde yaklaşık 100 milyar sinir hücresi çevre hakkında bilgi ediniyor. Örneğin bir varlığın rengini, kokusunu, boyutunu, hareketli ya da durağan oluşu gibi on binlerce faktörü değerlendirip işlem yapıyor. Ve hücrelerimizin bu içsel dinamikleri bizim davranışlarımızı belirliyor. O zaman hücrelerimiz dışarıda savaş, tartışma, hakaret, saygısızlık izliyorsa çok insanın davranışı güzel olabilir mi? Evrenimiz bilinçli kuant varlıkların birleşimiyle oluşmuş, her şeyin birbirine bağlı davrandığı entegre bir sistem. Sonuç külli irade belirleyici oluyor. İnsanın kurtuluşu doğa bilimsel bilgilerle bilgilenmekten geçiyor. Ancak o zaman yöneticisini seçerken doğru seçim yapacaktır. Bir insan size bir konudan dolayı küfrediyor ve sizin bütün kimyanızın, hormonlarınızın dengesini bozuyor. Bu nasıl bir büyüdür ki bunu size dokunmadan, ta içinize işleyerek yapıyor ve sizi harekete geçirip etkiye tepkiyle cevap veriyorsunuz. Her şeyin yaratıcısı, her şeyi olduran kuant alemde. Şunu da hatırlatayım. Öyle söz büyüdür diye birinin 3 rezzak 5 fettah demesiyle de hiçbir şey olmaz. Zira tüm varlıklar kendilerinden yayılan manyetik enerjilerle etkileşim alanı içinde birbirine bağlı enerjisel dengelerini etkiliyorlar. Ancak lazer gibi tüm varlıklar aynı amaca yönelik bir frekans yayacaksa bunun sinerjetik bir anlamı olabilir. Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an kitabı. Bunun hakkında konuşmak için anlayarak okumanın yanı sıra multidisiplinler de okumak gerekir. Kutsallık atfedilen bu kitap müteşabih kadim bilgiler bir yana diğer disiplinlerle birlikte okunduğunda ne yazık ki ben insan yazmasıyım diye çığlık atıyor. Eğer ki bu kitap inanıldığı şekliyle Allah'ın gönderimi olsaydı objektif olurdu. Yani herkese göre aynı anlaşılacak şekilde olup yorumuyla ilgili her kafadan bir ses çıkamazdı ve tek kitap olurdu. Hiçbir dini metin ya da öğreti kötüyü öğretmez. Tao'yu, Kabala'yı, Zohar'ı, Konfüçyüs'ü, Hermetik öğretinin bağlı olduğu tasavvufu, diğerlerini oku. Amacın ne? Ahlak arıyorsan onu direkt buralarda bulamazsın. Zira evrenin dili fizik, kimya, matematiktir. Ahlakın bilgisini de dinamik sistemli doğa bilimsel bilgilerde bulacaksın. Potansiyel hiçlikten hücreye, şah damarından yakın yaratıcı, kuantsal alemde.